Mahmut Murat için çalışırken Nazlı her şeyi berbat etti. Özellikle Nazlı'ya sessiz olmasını söyleyen Mahmut, Nazlı'nın kendi kafasına göre yaptığı hamleler gerçekten işi zora soktu ve şu anda Kenan ile Ceyda bu işin önlemini almış durumda. Nazlı'nın onları duyduğunu öğrenen Kenan farklı bir plana başvurdu ve bu planda başarılı oldu. Nazlı ise artık şu anda Kenan'dan şüphelenmemeye başladı. Çünkü Kenan onu ikna edecek hareketlerde bulundu. Ancak Mahmut kesinlikle Kenan'a inanmıyor. Onun yaptığı bu planın da kendini kurtarma planı olduğunu biliyor. Onun peşindedir ve onu araştırıyor. Murat'ı en kısa zamanda içeriden çıkaracaktır. Bulunan silahta da Murat'ın parmak izleri var ve bunlar da hepsi Kenan ile Ceyda'nın planlarıdır ve bundan dolayı da Murat uzun sürede kalabilir. Ancak Mahmut'un bulacağı ipuçlarla, bulacağı kanıtlarla Murat'ın kısa zamanda cezaevinden çıkacağını düşünüyoruz. Her ne kadar Kenan şimdilik kendini kurtarsa da Ceyda ile olan tartışmaları sık sık olacak ve bundan dolayı kendilerini yeniden ele verecekler ve Mahmut da dediğimiz gibi Murat için canla başla çalışıyor ve kesinlikle sonuca ulaşacaktır. Furkan ile Ela cephesinde de işler düzene girmeye başladı. Sümbül şu anda Burcu'nun yanındadır. Burcu'nun işine gelmiyor bu durum. Her defasında Furkan ile Ela'yı rahatsız ediyor. Ancak Sümbül onların hareketlerine dur diyecek hareketlerde bulunuyor. Furkan ile Ela'nın pikniğe gitmesini engelleyen Burcu büyük bir mutluluk içerisindedir. Fakat Ela ile Furkan'ın piknikte olduğunu öğrenince büyük bir şok geçirecektir.